Merhaba arkadaşlar. Dikenli incirlerimiz meyvelerini olgunlaştırdı. Hem kendimiz tüketmeye başladık hem de arzu eden arkadaşlara bu şekilde kolilerle kargo veya otobüsle gönderiyoruz. Bakın buradaki üç tane dikenli incirin meyvelerini tükettik veya topladık. Aşağı taraflarda yine bitkilerimiz var. Onların meyveleri üzerinde. Onlar da tamamen olgun durumda toplanmaya hazır. Tabi sadece buradakiler değil, bahçemizin başka taraflarında da çokça dikenli incir bitkisi mevcut. Bunların meyvelerini arzu eden arkadaşlara göndereceğiz. Tabii ki elini çabuk tutan ve siparişini çabuk verenler ancak ulaşabilecekler. Çünkü bu sene sayı biraz kısıtlı. Her ne kadar çok gibi gözükse de bir bu kadar bahçemizin öbür taraflarında da var. Belki bundan daha fazla. Ama yine de sayı bu sene biraz az. Yetişen arkadaşlara göndereceğiz inşallah.